İnsanlar arasında samimiyet bazen alışverişten daha ön plana çıkıyor. Ben Türkiye'nin birçok yerine gitmedim ama birçok yerine gitmiş gibiyim. Niye? Her yerden insanlar geldi. O kendi memleketini anlattı, kendi sıkıntısını anlattı. E onunla konuştum, ben kendi sıkıntımı anlattım derken yani bir nevi bir her yeri görmüş gibi oluyor insan. Türk insanı zaten kendi geninde var sıcaklık. Kapıdan geldiğinde ya Osman'cığım nasılsın, merhaba işte özledik şu bu. O şekilde başlıyoruz. Ondan sonra oturup yeri geldi çayımızı kahvemizi içtik. Yeri geldi yemeğe çıktık beraber müşterilerle. Güzel bir ortam geçiyordu. Ve artık bundan sonra da aynı güven, aynı hizmet kalitesiyle martigo nokta com'da hizmet vermekteyim. Merhaba Osman'cığım, ben Martigo'dan bilet aldım ama şöyle bir sorunum oldu dediğinde biz yine buradayız. Ben buradayım. Arkadaşlarım burada. Tarih mi değişecek ya da bilette bir sorun mu oldu? Seve seve gelir, yine çayımızı kahvemizi içer, muhabbetimizi eder, işlemini yaparız. Hiç sorun değil. Şunu bilmesi gerekir. Martigo'dan bilet aldım ama arkası sağlam.
martigo nokta com, martigo nokta com, haydi go, martigo, martigo nokta com, martigo nokta com.